Hoş geldin hayatım. Gel bak herkesi yolladım. Kahvaltıyı da hazırlattım. Hadi baş başayız gel biraz artık. Bestem, güzel gözlüm. Ne oldu ya? Senin böyle niye suratın asık?
Bugün benim en mutlu olmam gereken gün değil mi? Annem, babam, onların gidişi, Mina'nın durumu. Ben daha babamla hiç vakit geçiremedim.
Hayatım yani kimseyi kaybetmedin ki bu süreçte sonuçta. Hem yani annenin babanın da bunca yılın acısını çıkarmaya hakkı yok mu? Bak bakayım bana. Bak. Bak biz evlendik. Yani evet biraz olaylı oldu kabul. Ama yani sonunda bir çift olabildik. Artık birlikteyiz. İkimiz mis gibi evde.
Mis gibi ev. Yani.
Tamam hayatım. Al ne istiyorsan yapalım eve. Ev senin, tepe tepe kullan. Tak takıştır, yap, boz, kır, dök. Ne istersen istediğin gibi olsun. Yeter ki mutlu ol.
Benim dekorasyona ihtiyacım yok. Sadece sen ol yeter.
Sen nasıl istersen canım benim.
Belki bir ufak tefek değişiklik yapabiliriz.
<laughs> İyi hallederiz. Heh. Sen sakın bu halini bozma güzel gözlüm. Ben hemen geliyorum. Sipariş falan gelmiştir. Geldim. Aa, abla hoş geldiniz.
Söyle evdekileri alsınlar bunları Mahmut.
Tabii e, ablamlar gelmiş.
Mahmut kim geldi? Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E kapıda mı bekleyeceğiz böyle?
Yok şey e, gelin abla gelin gelin.
Ee, buyurun buyurun geçin içeri.
Ben alırım ver abla. Heh. Heh. Geç içeri kardeşim sen de koy köşeye bir yere.
Mahmut, bunlar ne?
Ya şey e, tabii şimdi hızlıca evlendik ya. Onlar da şey edemediler.
Ne demediler?
Ya şey e, kendilerince biraz hazırlık yapmışlar. Yani tek erkek kardeşler evlendi ya sonuçta. Ondan öyle olmuş evet işte.
Eğer annem olmasaydı onları çoktan göndermiştim.
Ulan oldu hayatım. Sen düşünme artık bunları ne olursun.
Önce sen, şimdi Mina. Mina'nın bu halde olmasında benim de suçum var. Yeteri kadar ilgilenemedim, ona iyi abilik yapamadım.
Ne olursun şunları söyleyip durma Mehmet.
Aslı babam giderken bu aileyi bana emanet etti. Ne olursa olsun onlar da bu ailenin bir parçasıydı. Şimdi onlar yok. Kardeşlerim yanımda değil. Annem yok. Babam yok.
Ama yapacağım. Herkese rağmen bu aileyi bir arada tutacağım. Babam geri döndüğünde her şeyi istediği gibi bulacak.
Biliyorum, yapacaksın. Ben senin hep yanındayım, hep.
Biliyorum sevgilim. Biliyorum.
Anne. Ben ilk adımlarımı burada atmıştım değil mi? Salonda mıydı yoksa?
Hatice ne diyorsun kızım sen ya?
Baba hatırlıyor musun? İlk kez Mehmet'le burada sözleneceğimi söylemiştin bana.
Tövbe estağfurullah.
İnsanın ait olduğu yerde hissetmesi ne güzel bir şey. Ay Nevzat. Nevzat bir şey yap. Ne diyor bu? Aman be anne. Takılıyorum ya. Hadi siz gidin bakın adamlara. Böyle langır lungur taşıyorlar. Sonra çok ağlarsın bak. Hem eşyalarım hem evim gitti diye.
Ya kalk Firdevs kalk. Allah'ını seversen biz ne yapıyoruz burada boş evde? Kalk yürü çıkalım kalk. Bunda kafa gitti.
Sana bir şey diyeyim mi? Bundan sonra boyundan büyük işlere kalkışma. Bir de böyle gidip herkese ötersen kimse yanında kalmaz. Anladın mı beni? Hepiniz salaksınız. Salak. Çocuk gibi davranıyorsun. Ama hak ettiğini buldun işte. Ay sana söylememişlerdir gerçi. Minacığım. Önce anneni, sonra babanı kaybettin. Biricik baban gitti. Hem de kimle gitti biliyor musun? Sevgilisiyle. Ne? Alanur'la gitti. Şimdi otur bir düşün bakalım. Kim hak ettiği hayatı yaşıyor, kim kötü durumda diye. Bu evde acı çeken tek ben olmayacağım. Hepiniz hak ettiğinizi bulacaksınız.
Ne işin var senin bu odada? Çık! Defol bu odadan, çık! Çık defol! Defol! Hadi.
Hatice. Bana bak, artık uzak duracaksın bu aileden. Hepimizden. Duydun mu beni?
Öyle mi?
Ya sen nasıl bir insansın? Şu kızın üzüntüsünü bile kullanıyorsun. Senin tek bir an mutlu olmaya hakkın yok. Bak sana son kez söylüyorum. Bir daha Mina'nın ve benim ailemin yanına yaklaşmayacaksın.
Ne yaparsın?
Hatice beni gaza getirme. Beni kendi tarafına çekemeyeceksin.
Ben batıyorsam hepiniz benimle geleceksiniz.
Hatice benim damarıma basma. Birazcık yüzün varsa şu evden çeker gidersin. Bir daha da benim ailemin yanına yaklaşmazsın.
Sanki sen beni durdurabilecekmişsin gibi.
Lütfen kendini kötü hissetme, olur mu? Bak ben senin hep yanındayım. İstersen kız, bağır, ağla. Ben buradayım.